Herkese merhaba. Bu hafta Gezinti kanalı olarak yeni bir video ile sizlerleyiz. Nikon geçtiğimiz aylarda son model bir dürbün çıkarttı. Bizleri yani e, dürbün sevenleri, doğa sevenleri heyecanlandıran bir model. Bu model nedir? Şu ana kadar Nikon dürbünlerinde her zaman size aylardır veya yıllardır tanıttığımız modellere ek olarak buna bir görüntü sabitleyici sistem koydu. Nikon Stabilize modeli. Nikon Stabilize modeli. Dürbünün boyutunu çok az değiştirerek, ağırlığında çok az oynayarak şu gördüğünüz dürbünü, şu gördüğünüz dürbüne görüntüyü sabitleme özelliği koydu. Şimdi birazdan bu dürbünü size tanıtacağım. Ee, öncelikle bir kronolojiyle başlamak istiyorum. Şu anda iki bin yıl iki bin yirmi beş Nikon Stabilize modeli. Biraz geriye flashback yapalım. Flashback yapalım. Nikon'un ilk çıkarttığı görüntü sabitleyici dürbün buydu. Bakın iki bin on bir yılında çıkarttığı bir modeldi bu. Nikon V R özelliği olan. Buraya bataryaları koyuyordunuz. Şuradan çalıştırıyordunuz. Buradan görüntüyü buradan açıp kapattığınız zaman e, gördüğünüz görüntü sabitleniyordu. Boyutunu görebiliyor musunuz? Yaklaşık olarak bir buçuk kilogram ağırlığında hantal bir yapısı olan bir sistem. iki bin on bir yılında üretildi bu model Nikon'un. Yıl iki bin yirmi beş, Nikon mühendisleri bir son kullanıcılar için muhteşem bir ürün tasarlamış. Nedir bu? Bakın şimdi elimde tuttuğum dürbün on çarpı yirmi beş. on çarpı yirmi beş ne anlama geliyordu? Ön mercek çapları yirmi beş milimetre, baktığınız mesafeyi on x olarak yaklaştırıyor. Nereye bakarsanız bakın on kat yaklaştırıyor. Dürbünü aldığımız zaman ne yapıyorduk? Dürbünün önce şuradan göz boşluklarını oluşturuyorduk. Şuradan göz boşluklarını oluşturduktan sonra şu dürbünlere bakın. Şöyle dürbünler içeri ve dışarı doğru bükülür. Buradan iki göz, iki göz arasındaki mesafeyi ay-, ayarlıyorduk. Buradan daha sonra şu gördüğünüz netlik halkasından da nereye bakarsak bakalım. İsterseniz on metre uzaktaki bir kelebeğe, isterseniz aya bakın. Buradan bir netlik yapıyordunuz. Ama baktığınız görüntüde hafif elimizde, e, istemsiz olarak bir sarsıntı oluyordu. Yani bu yedi x'te daha azdı, on x'te, sekiz x'te, on x'te artarak gidiyordu. Mesela bizim kanalımıza yapılan sorularda sarsıntı, görüntü sallanmasın istediğimiz noktalarda biz on x'te tutuyorduk. on iki x, on dört x, on altı x, yirmi x'te artık bir görüntüde sarsılma, e, sarsıntı artıyordu. Nikon bunu şöyle durdurmuş. Şöyle bakın, şu gördüğünüz yeri açıyorsunuz. Açtıktan sonra iki, iki adet iki A batarya koyuyorsunuz. iki adet pil.
Pili koyduktan sonra kapatıyorsunuz. Şurada bir yeşil düğme beliriyor. Normal bir kullanım yaparken sadece tek yapmanız gereken buraya basmak oluyor. Buraya bastığınız anda görüntü sabitleniyor. Şimdi bunu nerelerde kullanabiliriz? Görüntü sabitleme özelliği çok güzel bir özellik. Neden güzel bir özellik? Doğada yürüyorsunuz. Yürüdüğünüz zaman, şimdi ben burada oturduğum yerden bu şekilde konuşuyorum. Nabzım sakin olabilir ama doğada yürüdüğünüz zaman yürüyüş esnasında yorgunlukla beraber veya işte eğimle ve hava sıcaklığıyla birlikte nabzınız artıyor ve vücudunuz bir hareket halinde oluyor. Herhangi bir yerde bir kuş, bir canlı, bir, bir şey gördüğünüz zaman buna bakmak istediğinizde dürbünü kaldırdığınızda siz dürbünle canlıyı veya bakmak istediğiniz şeyi görüyorsunuz ama sürekli sallanıyor. Bu sallantıyı engellemek için zaten sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Yani en fazla biz şunu söylerdik. Tripoda kullanabilirsiniz. Tripod, o da her dürbüne olmuyor. Tripod veya ellerinizi e, bir sabit bir yere bakıp şöyle böyle bir tripod modeli gibi kullandığınız zaman görüntüyü belli bir miktar oranında sabitleyebilirdiniz. Ama bunda hangi şartlarda olursanız olun görüntüye tek tuşta bastığınız anda görüntü, yani sizin izlediğiniz görüntü sabitlenecek. Sabitlendikten sonra da çok güzel bir seyir zevki olacak. Şimdi bunda ben e, birkaç gündür birkaç test yapma imkanım oldu. İşte kuşa bakıyorsunuz. Kuş dalda, e, dalla birlikte baktığınız zaman böyle bir ağacın dalı sallanıyor, kuş sallanıyor. Her böyle bir sürekli gözünüzün önünde bir görüntü sabitleniyor. Şuradaki tek tuşa bir basıyorsunuz, anında görüntü donuyor. Yani sanki onu televizyondaki gibi, yani böyle sabit e, gimbal, böyle üç eksende sabitlenmiş gibi bir görüntü e, seyredebiliyorsunuz. Bunu nerelerde kullanabiliriz? Yani biz neden stabilize bir dürbün alalım? Şimdi eforlu bir e, doğa sporu yapıyorsanız, yürüyüş, trekking, trekking sonrası işte kuş gözlemi gibi bir şey yapıyorsanız bunu almanız lazım. E, sabit bir yuvada bir kuşu gözlemliyorsunuz veya bir hayvanı gözlemliyorsunuz. Uzakta olsa bunu almanızı öneririm. Spor müsabakalarına gidiyorsunuz. Süper, süper, spor müsabakalarında da aynı şekilde yine durduğunuz yerden sahada bir anı izlemek istiyorsunuz. Orada da siz yine bir heyecan, bir adrenalin var. Burada da yine aynı şekilde bu sabit görüntü sabitleyici bir modeli alabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Belli bir yaştan sonra tabii doğal olarak insan yaşlanıyor. Elinizde istenmeyen bir sarsıntı, bir, bir sallanma meydana geliyor olabilir. E bunu siz engelleyemiyorsunuzdur ama kuş gözlemi veya dürbünle gözlemi seviyorsunuzdur. Bu modeli alabilirsiniz. Sonuçta sizden kaynaklı sarsıntıların yüzde seksen oranında azaltıyor görüntü olarak. Şimdi şöyle bir size de bir avantajını göstereyim. on çarpı yirmi beş bir dürbün. Bakın. sekiz çarpı yirmi bir bir dürbün.
on çarpı otuz bir dürbün. Görebiliyor musunuz? Yani hiçbir şekilde boyuttan bir taviz vermeden, boyuttan taviz vermeden modeli geliştirmişler. Bence benim heyecanla bu videoyu çekmemin en büyük sebeplerinden birisi de buydu. Yani çok hantal büyük bir ürünle kullanıcıların karşısına çıksalardı hani negatif bir şekilde yorumlanabilirdi. Ama şimdi şöyle düşünün, sekiz çarpı yirmi bir, bakın normal bir dürbün. on çarpı otuz, otuz milimetre mercek çapı, normal bir dürbün. sekiz çarpı yirmi beş bir. Yani hiçbir şekilde boyutuyla alakalı hiçbir şey kayıp olmamış. Sadece şurada bir boşluk var gördüğünüz gibi. Buraya da iki tane normal pil yerleştiriyorsunuz. Bu pille birlikte çalışıyor. Şimdi birazdan bunu ben yerleştirip nasıl çalıştığını size göstereceğim. Onun dışında bu ürünün teknik bilgilerini ben size sunayım. Dürbünümüz on kat büyütüyor. yirmi beş milimetre ön mercek çapı var. Türkiye'de ve dünyada şu anda iki model olarak çıkartıldı. on çarpı yirmi beş ve on iki çarpı yirmi beş. Yaklaşık olarak e, fiyatı dolar olarak söyleyeceğim. Sonuçta video bugün bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde çekildi ama şöyle düşünün, e, bu süreç ilerleyecektir. Videolar yıllarca durabiliyor. Yaklaşık olarak tavsiye edilen perakende fiyatı dokuz yüz otuz dolar civarında. Yani Türkiye'de şu andaki satış fiyatı otuz dört bin T L civarından satılıyor. on çarpı yirmi beş dedik. Dürbünümüz buradan baktığınız zaman bir kilometrelik bir alana baktığınız zaman yaklaşık olarak doksan dört metre bir genişlik sağlıyor. doksan dört metrelik bir alanı tarıyorsunuz. Bataryaları olmadan on çarpı yirmi beş üç yüz doksan beş gram, on iki çarpı yirmi beş dört yüz beş gram ağırlığında bu modellerde. Ee, onun dışında su geçirmezlik özelliği bu modelde yok. Tabi doğal olarak üzerinde batarya ve bir sistem olduğundan dolayı waterproof özelliği yoktur bu modellerde. Waterproof ol-, olması tabi avantaj sağlar mı? Sağlardı, fakat burada kullanım amacı tamamen, e, çok farklı. O yüzden, e, buna dikkat edelim. Waterproof özelliği yoktur bu modelin. Onun dışında, e, şurada gördüğünüz bu göz boşluğu anlamına gelen Eye Relief, bu on dört milimetre yeterli bir değerdir. Zaten biliyorsunuz gözlük kullanırken bunları kapatıyorsunuz. Eğer gözlük kullanmıyorsunuz burada bir göz boşluğu oluşturmanız lazım. Diğer dürbünlerden anlattığımız gibi bunun sağ gözünde bir netlik ayarlama yeri var. Nasıl dürbünü kullanıyorduk? Dürbünleri ile alakalı videolarımızda görebilirsiniz. Buradan sol gözünüzü kapatıyorsunuz. Sağ gözünüzü açıyorsunuz. Buradan bir netlik sağlıyorsunuz. Netlik sağladıktan sonra buradan iki göz arasındaki boşluğu sa-, yapıyorsunuz. Daha sonra her nereye nesneye bakarsanız bakın şuradan da netliğini sağlıyorsunuz. Şimdi, şimdi bakalım bir dürbünümüze bataryaları koyalım.
Dürbünü aldınız. Bakın. Çok basit. Şu arasından çok burayı açıyoruz. Açtıktan sonra bakın şuraya bataryada yerleştiriyoruz. Ben her zaman Duracell öneririm. Şu anda Varta olduğuna bakmayın. Sevmediğim bir marka. Şuraya yerleştiriyorsunuz. Bakın kapak kapanıyor. Kapak kapandıktan sonra tek yapmanız gereken dürbünü kullanırken şuraya basmanız. Bakın yeşil olduğu zaman şu anda görüntüyü sabitledi. Bu dürbünle nereye bakarsanız bakın artık görüntüler sabit olacaktır. Yani baktığınız kuş olsun, canlı olsun, hayvan olsun şu anda görüntüde görüntü sabitleniyor. Şimdi bir ürünü satın aldınız. Ürünü satın aldığınız zaman kutu içerisinde neler var? Bu da önemli. Sonuçta bir kutu açılışı da yapalım. Kutunun içerisinde neler var? Ürünü satın aldığınız zaman öncelikle şu şekilde bir taşıma kılıfı var. Onu dışarı çıkartıyoruz. Bu saklama kılıfı. Böyle ufak bir askı kayışı var. Türkiye yetkili distribütörü Karfo Karacasu'nun garanti belgesi ve kullanım kılavuzu var. Şu şekilde iki adet batarya çıkıyor içerisinden. Farklı dillerde yine aynı şekilde kullanım kılavuzları var. Şöyle bakın. Bunların hepsini de çıkartalım. Tüm şeyde. Bu da yine Nikon'un uluslararası şöyle garanti belgesi var. Ürünün modeli yazıyor. Şu kılıfı çıkarttığınız zaman şöyle yumuşak, hoş bir kılıf. Şöyle poşet içerisinde ürün çıkacak. Arka kapaklar için bir koruma kapağı var. Bu kadar. Ürünün kutu içerisinde bunlar var. Başladı mı? Evet, bugün sizlerle Nikon'un son çıkan modeli Nikon Stabilized dürbünü tanıttık. Bu dürbün hakikaten biz doğa severler veya dürbün kullanıcıları için de diyelim muhteşem bir model olmuş. Çünkü bizim için önemli olan dürbünün boyutunun hiçbir şekilde değişmeden, ağırlığının değişmeden bize sağladığı avantajlardı. Bu avantaj da ne oldu? Görüntüyü sabitlemesi oldu. Bence güzel bir özellik olmuş. Yani e, tebrik ediyorum. İlerleyen yıllarda buna farklı modellerde katacaklarını düşünüyorum. Bununla birlikte artık yani kısa e, süreli bakıp gözlemlerden ziyade böyle seyrine doyum olmayan anlar çekebileceğiz. Sonuç itibariyle Bu bir konfordu dürbün kullanıcıları için. Bir konfor olacaktır. Görüntüyü, baktığınız görüntünün sabit olması. Sonuç itibariyle e, hava şartları olabilirdi, rüzgar olabilirdi, size dışarıdan gelen, sizin nabzınız yüksek olabilirdi, sizde e, çaresi olmaya, olmayacak sebeplerden dolayı bir sarsıntı, el, kolunuzda bir titreme olabilirdi. Bu nedenlerden dolayı dürbün kullanamayabilirdiniz ama artık bu iş bununla birlikte sonlandı. Şuraya iki tane bataryamızı yerleştiriyoruz. Yaklaşık olarak iki tane batarya ile on iki saatlik bir pil ömrü var. Kullanmadığınız takdirde kendi zaten otomatik olarak kapanıyor. Kapandıktan sonra normal bütün diğer çektiğim videolarda olduğu gibi dürbünün şuradan gördüğünüz göz boşluğunu oluşturacaksınız. Şuradan sağ gözünüze netlik ayarı yapacaksınız. Şuradan böyle iki gözünüzü tek göz haline getireceksiniz. Tek halka haline getireceksiniz. Daha sonra baktığınız yere buraya netleyeceksiniz. Seyir veya gözlem yapmak istediğiniz nesneyi, kuşu, canlıyı bulduğunuz zaman da tek yapmanız gereken buradaki tuşa basmak olacak. Bastığınız anda sizin ekranınızdaki görüntünüzdeki görüntü sabitlenecek. Siz de kuşun tanımını yapacaksınız. Hayvanın işte diğer hayvanlarla olan etkileşimini izleyeceksiniz. Bence muhteşem bir e, özellik. Ben bunu şimdi videoyu bugün editleyip kanala yükleyeceğim. Dürbünün nerelerde satın alabileceğinize dair e, bayilerin linklerini de ekleyeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. E, videonun yorumlar kısmına sormak istediğiniz soruları sorarsanız en hızlı, en hızlı bir şekilde size cevap vereceğiz. Kanalımızda dürbünlerin hakkında detaylı birçok video bulunmaktadır. Dürbünlerle hakkında herhangi bir sorunuz olursa öncelikle videoyu izleyip daha sonra kafanıza takılan kısımları yorumlar kısmına da ekleyebilirsiniz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.